Elazığ Belediyesi on beş Temmuz Demokrasi Meydanı Yeraltı Otoparkı ve Meydan Düzenleme Projesi'yle insan ve araç trafiğinin en yoğun olduğu bölgede şehrin otopark ihtiyacına önemli ölçüde çözüm oluşturarak şehrin merkezi konumunda bulunan alana yepyeni bir kimlik kazandırılacak. Elazığ Belediyesi'ne devredilen eski S G K binasının yıkımının gerçekleştirilmesinin ardından on beş Temmuz Demokrasi Meydanı Yeraltı Otoparkı ve Meydan Düzenleme Projesi yapım ihalesi gerçekleştirildi. Proje kapsamında yıkımı gerçekleştirilen eski S G K binasının bulunduğu alan toplam yedi bin metrekare kapalı alana sahip iki katlı iki yüz yirmi dört araç kapasiteli yeraltı otoparkı olarak düzenlenecek. Otopark alanında vatandaşlar boş yeri aramak için ekstra zaman harcamasına gerek kalmadan elektronik yönlendirme sistemiyle araçlarını park edebilecek. Elektronik dolu boş sistemi sayesinde araçlarını park etmek isteyen vatandaşlara kaç araçlık park alanı olduğu gösterilecek. Otopark bünyesinde ayrıca oto yıkama alanı yer alacak. Meydan olarak düzenlenecek on bir bin metrekarelik alanın yaklaşık yedi bin metrekaresinde andezit ve bazalt gibi doğal taşlarla peyzaj düzenlemesi gerçekleştirilirken dört bin metrekaresi ise yeşil alan olarak düzenlenecek. Organik ürün satışlarının yapılacağı satış ünitelerinin de yer alacağı meydanda oturma alanlarının üzeri ise yarı şeffaf elemanlarla örtülerek yağmur, güneş gibi fiziksel çevre faktörlerinin kontrolü sağlanacak.